Kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyenler. Bugün İtal'in budama testeresiyle karşınızdayız. Budama aparatı, budama testeresi, dal budama testeresi e, gibi birçok ismi var. İtal'in e, I C S iki yüz dört A modeliyle e, karşınızdayız. Bugün bu ürünü sizin için inceleyip size de aktarmaya çalışacağız inşallah. E, ben çok uzatmadan başlıyorum. Şöyle güzel bir kutusu var e, elimde. Bu kutu bu şekilde böyle beş kilo ağırlığında. Hemen ondan başlayayım. Bu şekilde böyle size beş kilo ağırlığında geliyor. Ürünün ağırlığını sonradan anlattıkça size e, video içerisinde tek tek söyleyeceğim. Hemen şuradan kapağı var. Kapağını açıyorum. Şöyle yine I C S iki yüz dört A yazılı İtal'in e, kutusuyla beraber çıkıyor. Hemen açıyorum. Şöyle karşınızda açayım. Bize iki akü, bir şarj cihazı, makinenin kendisi, anahtar takımı, yağı ve iki adet zinciri. Yani ekstra zincire para vermiyorsunuz. Ne oldu ki? Ee, sonra ben size hemen iki adet zinciri içinde bir tane zincir de hediye göndermiş İtal. Şöyle zincirleri koyalım. Sonra garanti belgesi çıkıyor. Ve kullanım kılavuzu, kullanım kitapçığı diyebiliriz. Bu çıkıyor. Bunu da koyalım. Pala kılıfı çıkıyor ve palanın kendisi çıkıyor. Güzel olan kısımlardan bir tanesi şu. Bu üründe her aparatı kendiniz sürekli kurmuyorsunuz. Zaten şu aparat kurulu geliyor, yan kapak geliyor ve yağlama sistemi var bu ürünün. Aynı zamanda dijital bir ekranı var. Bunları tek tek size anlatacağım. Şurada etiketi yine mevcut, modelinin yazdığı, seri numarasının yazdığı ee, ve kılavuz boyu falan hepsi burada mevcut. Ben şimdi hemen hızlıca kurup e, özelliklerini anlatayım. Bu akü yirmi bir volt dört amper üzerinde yazıldığı gibi iki saat şarj süresi var. iki saatte e, bu aküyü doldurabiliyorsunuz. Yaklaşık otuz dakika ile de kırk beş dakika arası ağacın duruma, çalışma performansına göre de bu akünün ömrü var. Onu söyleyeyim. İki tane akümüz var dedik. Şarj cihazı aynı şarj cihazından iki aküyü aynı anda şarj edebiliyorsunuz. Ee, ben de sizle beraber hemen bakıyorum. Şurada yerleri var. Şuradan taktığınız zaman, diğerinde taktığınız zaman aynı şarj aletiyle iki tane aküyü de pili de şarj edebiliyorsunuz. Bununla işimiz yok. Yağdanlık şöyle küçücük bir yağ koymuşlar. Biraz daha fazla koysalarmış iyiymiş diyeceğim. Erdoğan biz için doldurmak yok mu? Yok. Yani e, hani biz mi doldurduk? Firmaya hemen durup dururken suç atmayalım.
Hemen bunu kaldıralım. Bunun işimiz yok zaten. Hemen hızlıca kuracağım ürünü. Avadanlıkların içine bir tane tornavida. Her zaman olduğu gibi bir tarafı yıldız bir tarafı düz olmak üzere. Alyanı, dört alyan. Pala kapağını sökmeniz için bir adet anahtarı ve küçücük bir eğesi var. Yani artık bunun için bu eğe de güzel. Yani güzel bir eğe yapmışlar. Artık bunun eğeleri de artık e, mevcut dükkanımızda ve artık piyasada da bulabilirsiniz yavaş yavaş. Hemen iki tane vida samunu var. Hemen söktüm. Kapağı elime aldım. Kesinlikle bu tür montajları yaparken pili takmıyorsunuz. Pilsiz bir şekilde bu tür işlemleri yapıyorsunuz. Hem de böylelikle sakatlıktan kurtulmuş oluyorsunuz. Herhangi bir sakatlığa e, sebebiyet vermemiş oluyorsunuz. Hemen elime aldığım kılavuz ve zincirin özelliklerini söyleyeyim. E, yirmi dört nokta iki santim şurada yazıyor zaten. Görünüyor mu bilmiyorum. Evet, görünüyor. E, hemen yanındaki kırk yedi dediği e, alttaki ayak sayıları. Bunu ikiye böldüğünüz zaman yirmi üç buçuk diş e, bu zincirin zincirini alabilirsiniz. E, yirmi üç, yirmi üç buçuk diş zincir ve e, yirmi dört nokta iki santim kılavuza sahip. Bu ürünün ağırlığı pilsiz bir nokta e, ve kılavuzsuz bir nokta yüz kilo, bir nokta on kilogram diyelim. E, kılavuz ve zincir taktığınız zaman bir nokta dört kilogram oluyor ve pili taktığınız zaman da bir beş yüz gram e, daha üzerine ağırlık biniyor bu ürünün. Dediğim gibi zaten başta kutu ağırlığında söylemiştim. Tabi terse takmayalım. Acemilik yapmayalım. Zincir dişlisini taktım. Aynı kesim motorlarında olduğu gibi takıyorsunuz. Zincir gerdirme pimi zaten üzerinde mevcut. Zincir gerdirme pimine oturtuyorsunuz. Sonra hemen kapağı takıp elinizle sıkıp diğer kesim motorlarında olduğu gibi yıldız tornavidayla zincirini biraz hemen gerebilirsiniz. Sonrasında zaten tekrar kapak vidalarını sıkarak motoru hazır hale getirebilirsiniz. Hemen şurada yağ depo haznesi mevcut. Burada gözüküyor. Hemen şurada da zaten e, ne kadar dolduğu veya tükenip tükenmediği ile alakalı buradan görebilirsiniz.
Hemen yan tarafına zaten yine modeli mevcut. Şurada kapağında yine modeli, gerekli bilgileri, yani zincir ve palasız ağırlığı mevcut. Ben pili takıp artık sizi çok da bekletmek istemiyorum. Çünkü ben de merak ediyorum sesini size beraber. Daha önce Erdoğan çok denedi ama ben daha hiç denemek fırsatı olmadı. Şimdi e, Erdoğan'dan öğrendim bu bilgiyi. Çünkü dediğim gibi benden önce Erdoğan inceledi. Yandaki mandal, yandaki mandala bakıyorsunuz. Basıyorum, yani emniyet mandalına basıp tetiğe öyle basıyorsunuz. Şurada hemen pil ömrü gözüküyor. yüzde altmış pil ömrü var. Şöyle basalım. Bastığımız zaman yüzde kırk üçe düşüyor. Burada da ne kadar çalıştığıyla alakalı zamanı görebiliyorsunuz. Yani bir pilin ne kadar gittiğiyle alakalı buradan bilgi edinebiliyorsunuz. Yukarıdaki sayaçta zaten tamamlanıyor. Bu ürünle alakalı size verebileceğim ekstra bilgi çok yok. Normalde biliyorsunuz zaten budama aparatlarından bir tanesi ithal. Ee, uzun bir kılavuza sahip. Hemen şöyle yine sakatlık yapmadan çıkaralım. Ee, uzun bir kılavuza sahip. Güzel bir emniyeti var. Ve metal aksamları daha fazla. Ve çok e, müşterisini üzmeyecek ürün diyebilirim. E, siz de bu ürüne bizim sitemizde ulaşabilirsiniz. Tarım Bahçe Dünya sitesine bunu koyacağız inşallah. Oradan da e, tedarik edebilirsiniz. Veya WhatsApp'tan yazıp e, yine gerekli bilgileri alıp oradan da e, alabilirsiniz. Onun haricinde verecek başka bilgimiz yok. E, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.